Bu hafta aldığım ürünlere bakacağız. Tamamen ortaya karışık, hem kıyafet de var, hem bakım da var, hem makyaj da var. Hepsini bir anda göstereceğim burada size. Öncelikle ayakkabılardan başlayacağım. Hem kendime hem erkek arkadaşıma ayakkabı aldım. Aynısını aldım. Lambalardan aldım. Şöyle. Ben çok beğendim. Kalitesi çok güzeldi. Sneakers Life'dan aldım ben bunları. Bayağı da güzeldi. İkisi 3000 lira gibi bir fiyata geldi. İndirim de vardı bayram öncesi. Bence bakacaksınız, ayakkabı alacaksınız, oradan alabilirsiniz. Çünkü ben aldığım bütün ayakkabıların hepsini oradan alıyorum. Şu şekilde Addax'tan iki tane kemer aldım. Biri kare, biri yuvarlak olacak şekilde. Addax sezon sonundan şöyle body aldım. Çok da güzel. Rengi de çok hoşuma gitti. Ve 150 TL'ydi. Şöyle. Güzel. Bu tişört benim bütün yazımı geçireceğim bir tişört. Bu şekilde. Bu şekilde bir şort aldım. Aynısının mavisi kuzenimde vardı. Hatta kuzenimden aldım. İlayda, kusura bakma, aldım. Sana geri vereceğim şortunu, merak etme. Bu gömlek çok güzel. Çok güzel. Bak deneyeceğim hemen. Önce buradan böyle bağlıyorsunuz. Tabii içimdeki olmadan. Şu an hızlı bir şekilde size göstereyim diye giydim. İçimdeki olmadan olursa çok güzel bir gömlek. Gerçekten çok güzel. Bir adet şöyle tişört aldım. Şeyi çok hoşuma gitti. İçinde koltuk altınızı kapatmak için şöyle bir alanı var. Ben böyle olduğunda koltuk altımın çok gözükmesini sevmiyorum. Ama bu çok hoşuma gitti. Zaten bitiyordu, yedekledim. Bu da bitiyordu artık, yani son demlerini yaşıyor. O yüzden gittim bir tane aldım. Bu birbirinden farklı mı? Yo, aynı. Bu markanın mavisini çok öneriyorlardı. Ama benim cildim karma ve yağlı. Karma ve yağlı ciltler için bu yeşil olanı daha iyi dediler. O yüzden bunu aldım. Şöyle 4 tane glossumuz, bir tane de BB kremimiz var. Şu aldıklarım bu kadardı. Daha yolda olanlar da var. Onları da eklerim diğer videolarda. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.